Bu Rubik küp ya.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Solar Nasıl Kanser Olunur bir level daha ekliyoruz ve bu oyun, şu anki oynayacağımız oyunun adı Solar Smash.
Nasıl çözülüyor bu Rubik?
Oyun Türkçe dil seçeneği de var. Nasıl olacağını göster. Şu ortadaki kafamıza odaklan. Şurada settings yazıyor değil mi? Tıklıyoruz ve English yazacak. Daha sonra burada Türkçe bir şekilde zaten Türkçe yazıyor. Görüyor musunuz? Ona tıklıyoruz. Ve oyun dili artık Türkçe oluyor. Bakın. Şimdi gezegen şu hala kafamıza odaklanın. Şimdi ülke sınırları gözükmüyor değil mi? Yani şu dünya, şu yukarıda bir dünya var değil mi? Şurada bakın. Ona tık. Ülke sınırları gözüksün. Artık oyunun hiç karanlık olmayacak. Hmm, hemen Türkiye olmayan ülkeleri biraz bombalayalım. Hmm.
Dünya, oyunun amacı dünyayı yok etmek.
Rusya.
Hmm, beautiful.
Hindistan.
Endonezya ne yaptı ya?
Şu anda dünyada ölen kimse yok.
Çin'e at gitsin. Niye bu nüfus artmıyor?
Şurada bazı dünyayı iyileştirme bombalarımız var. O bombaları kullandığınız zaman atılan yerler düzeliyor. Şimdi bir din deneyin isterseniz. Bir tane şuradan bir bomba seçelim ve atalım. Oğlum, evet. Bakın düzel düzeliyor arkadaş. Şu bomba da kaldı. Aa, dur bir dakika. Bombanın altında Atlantik Atlantik çöp adası vardı.
Atlantik adası ne yaptı ki?
Çöp adası. Ay. Ada çöplerden oluşuyor. O yüzden adı çöp adası. Şimdi Türkiye'yi sevmeyen ülkelerden başlayalım.
Abi görebilirdim.
Lan nereye bomba at?
Abi sınırlı sayıda vardı ondan. Ya abi. Altı tane kaldı ya işte. Hemen şuradan. Lan. Hemen ilk başta K N G'ye. Evet, Fransa. Ne olsun diye İtalya değil. Bir beş İtalya.
Oo, Türkiye gitti mi?
Hayır. Almanya da gitsin ya. Almanya Türkiye'yi sev.
Lan oğlum Almanya'ya gitmesin. Ben çikolatalarını seviyorum.
Gitti bile.
Ben çikolata çikolata yapıyorum.
O da gitti.
<laughs>
İran.
Neyse ben de bari şu Rubik küpü çözerken.
O da Pakistan'a geldi. Baştan baştan.
Dünyayı düzeltmek.
Siz şuradaki bombalarınızı bitirmek yerine şu an gezegeninizi yenileyin arkadaşlar. Ya da Türkiye hariç bütün ya da Türkiye'yi sevmeyen ülkeleri donduracağım.
Ya oğlum.
Hele hele Rusya.
Oğlum tüm
Zaten donuyorlar, daha çok mu olsunlar?
Ruslar dislike atacak.
Finlandiya daha çok kavga etseydi.
Finlandiya yapıyor ama donduracaksın daha çok kahve içiyorsun diye.
Bütün Rusya'yı dondur. Allah.
Alaska ne alaka oğlum?
Amerika'nın.
Amerika bizim NATO müttefiğimiz.
Fakat bizim bütün topraklarımızı NATO dışında bütün topraklarımızı almak istiyor. Üşü. Siz de üşüyün. Amerikalılar.
Sınırları kapatınca bakalım nasıl oynuyor.
Bu sınırları kapatınca oynayamayacağım. Kazakistan sıcak bir ülke. Şu an Kazaklara iyilik yapıyorum. Dur lan, Afrika'yı donduracağım. Afganistan'da bari biraz. Aa, dur şu
Oğlum Suriye'yi de dondur. Suriye
Suriye'yi.
her saat Hatay gitti.
Arap Yarımadası. Yo, gitmemiş.
Ha.
Sadece çok az bir kısmı üşüm, üşüyor Hatay.
Neyse Afrika Hristiyan Afrika'sında dondur.
Bütün Afrika'yı donduracağım.
Hristiyanları dondur.
Oğlum Afrikalılar da oğlum onlar hep sıcakta yaşıyorlar kardeşim. Çöllerin olduğu yerleri ve Afrika'yı.
Özellikle Mısır, özellikle Mısır. Ya da ya niye Mısır'ı dondurdun? Mısır, Mısır'a gıcıklık olurdu. Mısırlılar sonuçta bizi sevmiyordu değil mi?
Hmm.
E niye onlara iyilik yaptık?
Ya da bütün dünyayı yok et. Bütün dünyayı buz atacağım.
Dünyayı yok edebilen bir füze vardı.
Türk. Fakat ben onu kullanmayacağım.
Kullanırsam
Tüm dünyayı donduracağım. Türkiye hariç. Zaten bizim ülke kışın yeterince soğuk, yazınsa yeterince sıcak oluyor.
kesin kesin Bursa'ya kar yağmıyor.
Tamam, Bursa'yı boş versen.
Endonezya yapma Endonezya. <laughs> Ya böyle dedim. Değil mi?
Nerede Doğu Timor?
Ne biliyor musun?
Doğu Timor nerede?
Endonezya bizim NATO müttefiğiymiş.
<laughs> Bütün müttefikler NATO müttefik değil.
<laughs>
Anla bunu.
Biliyorum ama Şangay müttefiğimiz.
Oğlum biz şakayı bile üye değiliz ki. Böyle Japonya ve Güney Kore.
Hayır Endo ama e, şey bir şey bir, bir şey bir şey bir şey diyeceğim. Şey bir şey diyeceğim. Mısır bizim şey müttefiğimiz. Mısır bizim Şangay müttefiğimiz. İşte Mısır bizim Sovyetlerden işte o Fransa bizim Sovyetlerden müttefiğimiz.
Oğlum Sovyetler Birliği bir ülkeydi.
Ha öyle mi? Şangay Şangay. Şangay Şangay müttefiğimiz. Fransa bize. Gro Bu ne?
Gra Grönland'ı de donduracağım.
Grönland.
Tüm dünyayı donduracağım.
<laughs> Oğlum Türkiye'yi dondur bari kar yağsın.
Arkadaşlar kar yağar. Lapa lapa kar topu oynarız. Bir sürü de kar topu videosu gelir. Artık biz de Noel Baba'yı kişiliği şöyle.
Görürüz herhalde değil mi? Antalya'ya gider Noel Baba'yı görürüz. Sonuçta Noel Baba Antalya'da doğdu değil mi?
Antalya'ya gelir herhalde memleketini ziyareti.
Ya, tabii ki de arkadaşlar bu Noel Baba sadece bir hikayeden ibaret.
Belki de gerçek. Ben hikaye olduğuna inanmıyorum.
Onun o gerçek gerçek olsa
Dünyaya Yasir ya. Dünyaya abone ol yazacağım.
gerçek olsa gerçek
A abone
o yapamadım.
Abone ol yaz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Dünyada kimse kal.
Türkiye'nin bir tek Gelibolu Yarımadası'nı dondurmuş.
<laughs> Boz Yunanistan'ı doldurun. Lan Türkiye
Gelibolu Yarımadası.
gitmiş Türkiye'de Avrupa'ya kıyısını doldurmuş. Dondurmaya yapmış. <laughs> Samsun dondursana. Lepa lepa kar ya. Lepa lepa kar oynarız.
En sonra da donalım.
<laughs> <laughs> Ee, güneş çıkar. <laughs> Lapı lapı kar oynarız.
Neyse evet.
<laughs> Ve bayağı bir kar videosu gelir ve telefonumu çeker.
Arkadaşlar.
Ve şebekeler bana. Hmm, beautiful.
Avustralya donmuş bu arada. İyi olmuş. Orada da çöller vardı zaten.
<laughs> Ee, Türkiye'de şöyle yok mu?
Yok.
Burada bir şey. Uuu, bu nasıl çözüyor? Akif gibi açtı da.
Açamam.
Oo, bu Rubik Küp nasıl çözüyor?
Dünyayı dondurdum. Lan. Lan. Onu Türkiye'yi de dondurmuşum ya.
Samsun'u Samsun'u do
Türkiye'yi de dondurak hadi. Zaten yanıyorduk. Arkadaşlar bu arada Türkiye'yi de dondurdum çünkü bütün ülkeler e, ay bizim ülkemiz çok soğuk, burası çok sıcak diye bize mülteci gönderdiler. <laughs> Mültecilerden kaçmak için yaptım Türkiye'yi. Tüm dünya üşüyecek. Hele Avrupa düş. Avrupa ve Fransa donacak. Afrika'da denizler donuyor. Akdeniz'le Karadeniz donmuş. Hadi zaten buz gibi olan Arktik Okyanusu'nu da donduralım. Donmuyor. Bu Arktik Okyanusu donmaz okyanusu.
Art Artık değil.
Arktik.
Ee, Patrick.
Kuzey Buz Denizi de denir.
Patrick mi onun adı?
Artık dedim kardeşim, artık artık.
Patrick. <laughs>
It's a beautiful day. Türk bayrağı çizeceğim.
Türkiye'nin Türkiye'nin Patrick Denizi'ne kıyısı var mı?
Türk. Yok yok. Bro, Arktik, Arktik. Deniz bile değil o. Okyanus. Arktik Okyanusu.
Hmm.
Brezilya'nın şu anda yakın bir kısmı. Brezilya'nın hem denize kıyısı var, hem de denize yakınlığı var.
Nasıl çözülüyor bu Rubik bela? Oh, beautiful.
Denizin ortasında adalar var bazı arkadaşlar.
Is that Pokemon? What is this? Şimdi dünyayı yok etsene, dünyayı yok.
Hayır, dünyayı kartopudan dönüştüreceğim. Böyle başarım olduğunu bilmiyordum bu arada.
Oğlum dünyayı bir kez yok etsene.
Yok ederim, hadi önce bir donduralım.
Ama dünya tamam.
Yanıyor zaten, yaz geldi arkadaşlar ki yaz geldi diyorum da bitti.
Dünyada <laughs> dünya tamamını yok eden dünya tamamını yok eden roketi kullan.
<laughs> Hmm, beautiful. O hareket neydi ki?
Ama bir de onun seviyesini yükselteceksin. Yapayım mı ben?
Dur bir önce şu dünyayı bir dondurayım. Dünya harbi şu anda tam kartopu olmadı. Kartopu olmayan yerler de var. Türkiye'yi dondurmak istemiyorum da.
Birazdan kanser olacaksınız arkadaşlar. E bu video adının hakkını verecek.
Lapa.
E girdiği serinin de hakkını.
Lapa lapa kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor.
Antarktika nerede lan?
<laughs> Oyun Antarktika'yı eklememiş.
Yo eklemiş.
Neyse dünyanın tamamını yok eden füzeyi aktifleştireyim be. Ama öyle of, lan dünyada insan kalmamış olur. <laughs> Lan bütün insanları su oğlum bir şey diyeceğim. Türkiye'ye mülteci göndermesinler diye <laughs> Türkiye'yle yaptım da en azından seksen iki milyon kişi yaşardı.
Herkes ölmüş.
Neyse bari dünya da yok olsun.
Neyse tamam.
O dünyayı yok edebilen füzeyi aktifleştireyim ben.
Tamam, hangi füzeydi o?
Uzaya gir, uzay kısmı. Ya da bana ver direkt.
Yok şura mı?
Ha, ora, oralarda bile yok. Sen ikiye ayırıyordun. Ya. Sen misin? Bir de ayarlarına tıkla. Eh. Beşe çıkart, beş. Ya da en yüksek seviye. Tamam.
Dünyaya karşı
Bunu ateşlediğinde dünyanın yok olması gerekiyor. Ama olmayabilir.
bu testi acaba ah, dünya yavaş yavaş ısınıyor. Amerika lan. İşte arkadaşlar dünya yok oldu. Ben de kanser oldum. Çok sinirlendim. Like atıp abone olup bildirimleri açıp güzel güzel arkadaşlarınızı önermeyi unutmayın. Bay bay.